Türk Telekom sunar.
Fal'ın koşu yoluna doğru iyi bir top. Fal hareketlendi. 3 arkadaşı ceza sahasına yöneldi. Fal sıyrılmak istedi. Top dışarıda, elle oynama iddiası var. Hakem döndü ve beyaz noktayı gösterdi.
Oğuzhan, beni duyuyor musun? Ali ben.
Evet, duyuyorum.
Potansiyel penaltı iptali için sana inceleme öneriyorum.
Top out içeride dışarıda alakası yok değil mi abi?
Hayır. Ben eline geldiğini görmüyorum.
Tamam. Tamam. Geldim abi.
Şimdi oynatıyorum sana. Bir tane daha açı vereceğim.
Tamam, bir açı daha bakayım.
Bak zaten sol tarafına geliyor oyuncunun benim gördüğüm. Yine karar senin.
Evet, benim gördüğüm de şu anda o. Eline hiç değdiğini görmedim ben.
Aynı şekilde.
Göğsünden gidiyor görüyorum. Penaltı iptal ediyorum.
Penaltı iptal etti. Hajradinovic yaptı ortayı en arkaya doğru. Sekti top ceza sahası içi. Opoku hakeme döndü yine Kasımpaşalılar. Yasin uzaklaştıran Victor Nelsson.
Oğuzhan, Ali ben.
Evet.
Sana penaltı için sahada inceleme öneriyorum. Açıklığın temas noktasında durdur.
Tamam hocam.
Oyuncuları takip edelim biz.
Bir yapıştır, bir tane daha bir kare, bir geri. Böyle böyle oynatacaksın. Oğuzhan, ilk önce sana elin açıklığını gösteriyorum. Oyuncunun elinin açıklığını gösteriyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi ele temasını göstereceğim başka açıdan. Bak burada açıklığını gösteriyorum.
Bana başka bir açı verir misin abi?
Veriyorum. Burada da ele temasını gösteriyorum. Şimdi tekrardan az önceki pozisyondan elin açıklığını gösteriyorum. Aç onu. Açıklığını göster, açıklığını.
Ali abi bana topu önce bir yapıştırabilir misin?
Dur. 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 Bir geri. Elin açıklığı bu.
Önce bir yapıştır. Şimdi evet, farklı bir açıda gösterebilir misin bana?
Elin açıklığı bu.
Farklı bir açıya geçebilir misin abi?
Göster, değiştir.
Farklı bir açıda göreyim elin açıklığını.
Az önceki değil. Bu değil. Bu değil.
Başka bir açı var mı?
Başka. Kale high behind'den göster. High behind'den diyorum. Kale çizgisinden.
Ha, o açı aynen abi, yavaşça oynatabilir misin?
Offside kamerasından göster. Offside kamerasından göster.
Tam açıklıkta durdur.
Penaltı veriyorum.
Tamam. Karar senin Oğuzhan.
Ve karar penaltı.
Türk Telekom sundu.